Merhaba, bugün sizlere Paris'in simgesi, dünyaca ünlü Eyfel Kulesi'ni tanıtacağım. Eyfel Kulesi, sadece Paris'in değil, tüm dünyanın en tanınmış yapılarından biridir. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında, Fransa'nın büyük sergisi için Gustave Eiffel tarafından inşa edilen bu devasa yapı, modern mühendisliğin bir başyapıtıdır.
Wild and free.
Eyfel Kulesi, üç yüz yirmi dört metre yüksekliği ile Paris'in en yüksek yapısıdır ve inşa edildiğinde dünyanın en yüksek yapısı olma unvanını kazanmıştır. İlginç bir bilgi, kule inşa edilirken, çevredeki halk yapının çok çirkin olduğunu düşünmüştür ve üç yüzden fazla sanatçı, yazar ve düşünür Eyfel Kulesi'nin kaldırılması için kampanya yürütmüştür. Neyse ki, bu yapı zamanla Paris'in en ikonik sembollerinden biri haline gelmiştir. Kulenin yapısında kullanılan yaklaşık on sekiz bin demir parçası ve iki nokta beş milyon civarında perçin ile ne kadar sağlam bir mühendislik harikası olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Kule, sıcaklık değişikliklerine bağlı olarak yaklaşık on beş santimetre kadar uzayabilmektedir çünkü demir ısındığında genişler. Eyfel Kulesi'nin üç katı var. En yüksek noktaya ulaşmak için toplamda bin altı yüz altmış beş basamaktan geçmek gerekiyor, ama merak etmeyin, asansörler de mevcut. Üçüncü katında, Paris'in muazzam manzarasını seyrederken şehrin tüm ışıkları altında muhteşem bir görsel şölen sunulmaktadır. Kule aynı zamanda gece olunca bambaşka bir güzellik kazanıyor. Her akşam yirmi nokta sıfır sıfırdan itibaren kule, beş dakika süren ışık gösterileriyle adeta parlıyor. Bu ışık şovları her saat başı tekrarlanarak Paris'in gece hayatına ışık tutuyor. Eyfel Kulesi, sadece bir mühendislik başarısı değil, aynı zamanda kültürel bir simgedir. Her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği bu yapı, Paris'in romantik ruhunu ve sanat dolu atmosferini yansıtmaktadır. Eğer Paris'e yolunuz düşerse, bu muazzam yapıyı görmeyi sakın unutmayın. Eyfel Kulesi, her anı dolu dolu yaşamanız için sizi bekliyor. Hoşça kalın.